Sıfırdan İngilizce derslerimizin on üçüncüsü ile birlikteyiz. Konumuz can, can't, could, couldn't. Yani yapabilmek, yapamamak anlamlarında. İngilizce'de yetenek, olasılık, rica ve izin gibi durumlardan bahsederken kullanıyoruz. Can yapabilir, can't de yapamaz anlamlarına geliyor genel ifadeyle. Cümle yapısı pozitif yani olumlu cümlelerde subject özneden sonra can ve fiil yalın halde bulunuyor. Olumsuz cümle yapısında can yerine can't getiriyoruz. Soru cümlelerinde ise can, can't başa geldikten sonra özne ve fiil yalın halde oluyor. Yani fiile herhangi bir takı getirmiyoruz. Örneklerimiz possibility yani olasılık ya da yetenek durumlarında I can swim, yüzebilirim. He can speak French. O Fransızca konuşabilir. He can speak, o konuşabilir. They can visit us. Onlar bizi ziyaret edebilirler. They can visit. Onlar ziyaret edebilir. Edebilirler. Impossibility yani mümkün olmayan durumlarda we can't eat that food. O yemeği yiyemeyiz. She can't call us. O bizi arayamaz. Arayabilirin olumsuzu arayamaz. She can't. It can't be done. Bu yapılamaz. Bir şeyin yapılamaz olmasını ifade ederken it can't be done. Bu yapılamaz bir şeydir diyebiliriz. Ask for permission yani izin alma, izin isteme durumlarında kullanabiliyoruz. Can we get ice cream? Dondurma alabilir miyiz? Can he come with us? O da bizimle gelebilir mi? Can you help me with my homework? Yani ödevimde bana yardım edebilir misin? Can you help me? Bana yardım edebilir misin? Soru cümlesinde bu şekilde. Give permission yani izin verme durumlarında kullanabiliriz. You can eat some dessert. Biraz tatlı yiyebilirsin. He can borrow our car. O arabamızı ödünç alabilir. He can borrow. They can come to our house. Yani onlar evimize gelebilirler. They can come. Onlar gelebilir. Ebilmek, abilmek eki gibi düşünebiliriz can'i. Could ve couldn't ise can'in aslında geçmiş zaman hali şeklinde kullanımı var. Bir de kibarca izin isteme, bir şey isterken daha kibar bir şekilde istemek istiyorsak could kullanabiliyoruz. Örnek cümlelerimiz When I was a child, I could ride a bike. Yani çocukken bisiklet sürebilirdim. I could ride, sürebilirdim. They couldn't find their keys yesterday. Dün anahtarlarını bulamadılar. Couldn't find, bulamadılar. They couldn't understand the instructions. Onlar talimatları anlayamadılar. Couldn't understand. Eğer can understand olsaydı anlayabilirler demekti ama geçmiş zaman couldn't.
Ask for permission, yani izin isterken could kullanabiliriz. Bu izin istemenin kibar bir yolu. Daha önce dediğimiz gibi. Could I talk to her? Onunla konuşabilir miyim? Konuşabilir miydim acaba? Gibi düşünebiliriz anlam olarak. Could I have your number? Yani numaranızı alabilir miyim? Could I have? Numaranızı alabilir miyim? Give a suggestion, yani bir öneri de bulunmak istiyorsak yine could kullanabiliriz. Bir şey önerirken you could ask the manager, yani yöneticiye sorabilirsiniz. You could ask. You could fly tomorrow. Yarın uçabilirsin. You could fly. Uçabilirsin. Pratik zamanı. Ask you a question. Şimdi I can, do I can, can I? Bunlardan hangisi gelmeli? Yani sana bir soru sorabilir miyim? Can I olacak. Can I ask you a question? She five languages. Yani beş dil. O beş dil konuşabilir diyeceğiz. Ebilir. Dolayısıyla can kullanacağız. Can'e herhangi bir ek gelmiyor. Cans ya da can speaks, yani fiile bir s takısı gelmeyecek. He come to the meeting yesterday. Dün toplantıya gelemedi diyeceğiz. Dünden bahsediyoruz. Geçmişten bahsediyoruz. Dolayısıyla couldn't. He couldn't come. O gelemedi. Ve sizin sorunuz, you please help me fix my car. Polite, yani kibar bir şekilde soru sormak istiyorsak hangisi olmalı? Cevaplarınızı yorum kısmına bekliyorum. Do mu, could mu yoksa have mi olacak? Dinlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızı takip edebilmek adına kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.